Yok lan, penaltı değil.
Şu anda Kermelik Toraman maçı 7. aya çekimine başladık. Evet, top serbest vuruştan sonra bir Toramanlı futbolcunun ayağından da avuta kadar uzandı. Kermelik kalecisi bir serbest vuruşla oyunu başlattı. Top orta sahada Toraman'ı 4 numaralı oyuncu kesti ama 11 numara Kermelikli topu aldı. Tekrar 3 kişi birden geliyor. Sağ kanattan Kermelik geliyor. Çok yakın. Hakem devam diyor. Evet, Büyük Toraman topu kendi alanından çıkarttı ama bu arada bir taç kazandı. Kermelikli'ye çarparak taç atışını yapacak şimdi Toraman. Ufak bir sakatlıktan dolayı hakem 19 numaralı Kermelikli futbolcuyu sağ kenarına aldı.
İyiyim. Sen nasılsın? Çok şükür. Allah iyilik versin kardeşim. Buradan daha güzel izliyoruz arkadaşım. Bu televizyon.
Evet, taç atışıyla 3 numaralı futbolcu taç atışıyla başlattı. Toraman beraberliği arıyor ama rakip kaleye de pek fazla şutları yok. Kermelik topu kaptı. Kermelik orta alandan girmeye çalışıyor. Kenarları iyi çözen Toraman. Evet, teknik adamı kutluyorum. Kermelik'i çok iyi çözmüş. Kenarlardan fırsat vermiyor Kermelik Spor'a Toraman defansı. Şu anda taç atışıyla Kermelik oyuna başladı. Tekrar bir pas. Ve orta geldi sağ kanattan. Efe topla buluştu. Efe tekrar topun aldı. Topun üstüne bastı. Bu kez topu sürükleyemedi. Yine 3 numaralı Efe'yi adım adım izliyor. Bu çocuk çok iyi. Kermelik 3 numara genç ama çok iyi.
Kermelik profesyonel bir oyun oynuyor adamlar ya.
Çok iyi o çocuk.
Gerçekten Kermelik güzel oyun oynuyor adamlar.
Evet.
Kalecileri de Beşiktaş'ın Beşiktaş istiyor onların kalecileri.
6 numara Kermelikli. 6 numara top çıktı orta saha bomboş. 5 numara kısa pasta tekrar aldı topu. Berkaç yaptı. Tekrar aynı arkadaşına attı. Arkadaşı biraz orada. 11 numaralı golün sahibi Mahir biraz zayıf kaldı ve topu kaybettiler. Bu Rakibin gol atmasına sebep olur. Alan daralttı Kermelik Spor ve oradan kenara çekecek topu, devam edecek diye düşündüm ve öyle de oldu. Açtı sağ kanada ortasını ama Toraman hiç bu taraftan izin vermiyor sağ kanattan.
Kermelik güzel oynuyormuş.
Tekrar başladı.
Berabere bitebilir bu maç. Berabere de bitmez.
Evet. Kendi alanlarında Kermelik top çevirmeye çalışıyor.
Mecbur biri yenecek.
Yine orta alanı yay kenarında top dönüp dönüp dolaşıyor. Bir orada, bir burada. Şu anda 5 numaralı topçu geriye döndü arkadaşına. Evet, aralarında top çevirmeye çalışıyorlar. Tehlikeli. İki kişi birden sarmıştı. Kermelik Spor'u tehlikeli olabilirdi ama oradan topu kurtardı. Şimdi onlar bir atak içerisinde Kermelik Spor. Bugün hakikaten 3 numara 3 numara hiç oynatmadı Kermelikli.
Numarayı oynatmıyorlar ya. Onların en güzel oyuncusu 3. Yani. Orada bir çarpışma oldu.
İkisi birden yani. Sahada güzel.
Hı?
Güzel sahada.
Saha da güzel.